Merhabalar arkadaşlar.
Hoş gelmişsen Feyzocan.
La Feyzo, nedir bu halin? Banka mı soydun?
Ulan bir durun ya. Ya Feyzo kardeş, biz seni hep Serpil Feyzo olarak biliydik. Ulan bu halin nedir? Lotodan para mı çıktı?
Ula durun anlatacağım. Kahveci. Şu fakir arkadaşlara benden birer tane kahve. Ula oğlum dua edin arkadaşımsınız. Yoksa hiçbir şey anlatmazdım.
Ulan lafı dolandırıp durma. Meraktan çatladık burada ha.
Ya ne kadar sabırsızsın pehlivan Selo. Ya aslında öyle önemli bir şey yok. Bir makine icat etmişim o kadar.
Ne makinesi lo?
Çiğ köfte makinesi.
Ulan o nasıl makinedir?
Vallahi bundan bir yıl önce bir Amerikan filminde görmüşüm. Böyle bir makine vardı. Adamın biri geliyor, makineye delikten para atıyor. Ondan sonra makinenin içinden kutu kola düşüyor. Adam ali kolayı lıkır lıkır içiyor.
Allah ceza vermiyor lan. La çiğ köfte içilir mi?
Ve herhalde içilmez salak mı o? Neyse ben de evdeki buzdolabını almışım. Ayşe'ye de çiğ köfte yaptırmışım. Buzdolabını almışam, Diyarbakır'ın ortasına koymuşam.
Ulan kimse bir şey demiyor mi? Kırkızlar dolabı çalmıyor mu?
Ula nasıl çalsın salak sen o? Dolabın içinde ben varım ha. Neyse dolabın ön yüzüne aha böyle iki tane delik açtırmışım. Üstüne de bir yazı yazmışım.
Ne yazısı lo?
Çiğ köfte 5 milyon.
Ulan hepsini anladım da bu buzdolabının üstüne açtırdın aha böyle iki delik ne işe yarıyor?
Ula ne kadar cahilsiniz, ne kadar cahilsiniz. Adam geliyor, deliğin birinden para atıyor, diğer delikten de elini sokuyor, ben de çiğ köfteyi eline veririm.
Vallahi bravo ya. Ya ne kadar akıllı adamsın Feyzo kardeş ya.
Neyse sonra ben bu makinaları çoğaltmışım. Her birine bir tane işçi koymuşum. Artık çalışmıyorum. Ya size de doyum olmuyor. Hadi kalın sağlıcakla.
Otursaydın kurban.
Yok, artık ben bir iş adamıyım. Gidip makinalardan hasılatı toplayacağım. Ya de hadi kalın sağlıcakla.
Ulan şuna bak ne biçim de kasılı.
Ne düşünüyorsun pehlivan?
Ya aklıma bir fikir gelmiştir ha. Ulan kalkın bize gidelim.
Ulan delendin mi Belvan Selo?
Yok vallahi akıllandım. Yolda anlatırım. Kalkın lan hadi. Hadi.
Ulan ne oldu? Gömü mü buldunuz?
Hoş gelmişsin Feyz Hocam.
Yok lo, senin makineye benzer bir makine icat etmişiz. Ama bizim makine biraz değişiktir.
Ulan nasıl değişik?
Makine senin aynı makinedir. Ama içindeki adam değişiktir.
Ya ben hiçbir şey anlamamışım.
Yok Feyz Hocam. O çiğ köfte makinesinin içine bizim Selo Pelvan'ı yerleştirdik.
Ulan ben makinenin içinde bekleyen. Millet çiğ köfteyi almak için geliyor. Delikten parayı atıyor, ondan sonra büyük delikten elini içeri sokuyor.
İşte o sırada Selo Pelvan herifin elini tuttu. Herifin elini öyle bir sıkı, öyle bir sıkı ki herif kurtulmak için makineye 10 milyon daha attı.
10 milyonu atmazsa ne oluyor?
Selo Pelvan herifin elini kırıyor. Ama 5 milyonu aldığı için çiğ köfteyi veriyor.
He, veriyor.
Verir misin?
Kahve içersin.
Vay ben öleydim, vay ben öleydim.
Temel Bey, Temel Bey.
Buyurun, buyurun.
İyi günler. Kusura bakmayın, sizi de yolunuzdan ettim.
Estağfurullah, buyurun.
Kanal 7'deki programınızı ailece zevkle izliyoruz.
Teşekkür ediyorum ama ben hava durumunu sunuyorum. Siz ailece beni nasıl izliyorsunuz?
Esasen konu bu değil Temel Bey. Konu şu. Siz hava durumunda ne söylerseniz hepsi de doğru çıkıyor.
Teşekkür ederim.
Sizden çok küçük bir ricam olacak.
Ne demek? Yapabileceğimiz bir şeyse yaparım.
Basit bir şey bu efendim.
Buyurun.
Bakın, önümüzdeki birkaç gün havanın iyi olacağını, yağmurun yağmayacağını söyler misiniz?
Peki ama niye?
Bakın Temel Bey, karımın bana hediye ettiği şemsiyeyi kaybettim. Eğer yağmur yağarsa şemsiyeyi kaybettim ortaya çıkacak. Karım beni mahveder, öldürür. Bana bir iki gün mühlet verirseniz ben de şemsiyeyi bulurum. Ne olur bir iki gün havanın güneşli olacağını söyleyin. Allah'ını seversen yemin verdim, ne olur yalvarıyorum.
Ne diyor?
Selamünaleyküm Turan.
Vay aleykümselam Sulhattin, otur kardeş. Çay içer misin?
He, bir çayını içeyim.
Şevket bize iki çay ver yeğenim.
Canın sıkkın.
Yok ya, öylesine düşünürdüm işte.
La bir sorun yoktur inşallah.
Yok yok. Yeni Türk lirası çıktı ya. Ula bir türlü alışamadım. Mesela bu 25 kuruş eski parada kaç liraya gelir diye düşünürdüm.
Oğlum 6-0 atmadılar mı?
Attılar.
Koy 6-0 yanına, ne yapır?
25 milyon yapıyor.
Yok ya, 25 milyon yapmaması lazım.
Ula oğlum, o paraya bir ekmek bile zor alırsan 25 milyon olur mu hiç?
İyi de kardeş 6-0 atmadılar mı?
Attılar.
Deyirəm ki ula, belki bazılarından 5-0 atmışlardı da bizim haberimiz yok.
Yok öyle bir şey ya. Benim de kafamı karıştırırsan.
Ula benim de kafam karıştı, hesabı kitabı unuttum ya.
Bak biz neydik bilirsen. En iyisi Nuri dayı orada. Kalk gidelim ona sorak.
Doğru değilsen ula kalk ona sonra.
Selamünaleyküm Nuri dayı.
Nasılsın, iyisin?
Aleykümselam uşaklar. Siz nasılsınız?
Allah'a şükür iyidir dayı.
Nuri dayı, senin engin bilgen bir şey danışacağız da.
Ha, buyurun, sorun uşaklar.
Ya sen eski adamsan. Eskiden buna ne derdik?
Vallahi ben pek eskisini bilmem ama kendimi bildim bileli buna hep Tura derim.
Ne? Selamun aleyküm Rüknettin.
Aleykümselam Turan.
Ne bu acele, nereye gidiyorsun?
Hazırlık yapıyoruz daha.
Ne hazırlığı?
Erzurum'un düşman işgalinden kurtuluşu için hazırlık yapıyoruz.
Ula he, yarın Erzurum'un düşman işgalinden kurtuluş günü. Bir eksiğiniz var mı?
150 metre yukarıdan atlayacak bir adama ihtiyacımız var.
150 metre yukarıdan atlayacak adam ne yapacak ki?
Türk bayrağını gökyüzüne açacak.
Ula ben gönüllüyüm, ben atlarım.
Emin misin? 150 metre yükseklikten atlayabilir misin?
Vallahi 100 metre olsa daha iyi olur ama.
La manyak mısın? 100 metre yükseklikten paraşütünden atlamak çok tehlikeli, riskli, ölüm tehlikesi var.
Ha, paraşütüne mi atlanıyor?
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.